Selamlar, bugün seninle Takiyüddin Ennebhani'nin İslamNizamı kitabına bir göz atalım diyoruz.
Evet, özellikle kitabın hemen başındaki İmanYolu kısmına, değil mi? O kısım oldukça temel.
Aynen. Yani yazarın varoluşu anlama ve bir yaradan fikrine nasıl, hangi mantıkla ulaştığını biraz deşelim istiyoruz.
Hmm. Bir de o vurgu önemliydi, hani insanın önce fikrini değiştirmesi gerektiği.
Evet evet, davranışların altında yatan o hayat hakkındaki mefhumlar meselesi.
Ra'd suresinden ayeti de hatırlatıyor zaten. Bir kavim nefsindekini değiştirmedikçe...
Allah o kavmin halini değiştirmez. Yani değişim içeriden başlıyor diyor. Tamam, o zaman bu düşünsel temeli bir açalım bakalım.
Tabii. Yazar işe çok temel bir yerden, yani hepimizin kafasını kurcalayan bir yerden başlıyor aslında.
Nedir o?
İnsan, hayat ve kainat. Bunlar nedir, birbiriyle ilişkisi ne? İşte bu soruların cevabını bulmayı büyük düğüm diye tanımlıyor.
Büyük düğüm. İlginç bir tabir.
Ona göre bu temel, yani bu varoluşsal düğümü çözmeden diğer sorunlara, hani hayatın pratik dertlerine falan kalıcı çözüm bulmak pek mümkün değil.
Anladım. Önce bu temel düğümü çözmek gerek diyor.
Aynen, her şeyin başlangıç noktası bu.
Peki, yazar bu büyük düğümün İslam'daki çözümünü nasıl açıklıyor? Sadece inanmak mı yeterli?
İşte orada ilginç bir nokta var. Çözümün merkezinde evet bir inanç var, yani akide.
Akide, yani Allah'ın varlığına iman etmek.
Evet, her şeyi yoktan var eden bir yaradana, Allah'a iman etmek. Ama kritik nokta şu ki, bunun körü körüne bir teslimiyet olmaması gerektiğini söylüyor.
Nasıl yani?
Şey, akıldan doğan sadık bir ikrar olması gerektiğini vurguluyor. Yani mantıklı, sağlam bir temele dayanmalı diyor, akıl onaylamalı.
Hah, işte burası önemli. Peki o akli temeli nasıl kuruyor? Yaradan'ın varlığına dair mantıksal delili ne?
Yazar bizi çok basit bir gözlemeye davet ediyor aslında. Diyor ki, etrafına bak, aklınla kavradığın ne var?
İnsan var, hayat var, kainat var.
Tamam, şimdi bu üçüne bak diyor. Ortak özellikleri ne?
Ortak özellikleri, hmm, hepsinin bir sonu var.
İşte o. Yani hepsi sınırlı. İnsan bedenen sınırlı, ömrü sınırlı. Hayat dediğin şey birey özelinde başlıyor, bitiyor. Kainat ne kadar devasa olursa olsun.
Yine de sınırlı parçalardan oluşuyor. Gezegenler, yıldızlar, hepsinin bir sınırı var. Anladım.
Aynen. Bu sınırlılık tespiti kilit nokta.
Peki bu sınırlılık gözleminden Yaradan'ın varlığına nasıl geçiyor? Mantık zinciri nasıl işliyor?
Mantık basit aslında. Eğer bir şey sınırlıysa ezeli olamaz. Yani başlangıçsız olamaz.
Neden?
Çünkü ezeli olmak tanımı gereği sınırsız olmayı gerektirir, değil mi?
Hmm, Ha, evet. Sınırlıysa sonsuzdan beri var olamaz. Mantıklı.
E, madem insan, hayat ve kainat sınırlı, o zaman ezeli değiller.
Tamam.
Ezeli değillerse bir başlangıçları olmak zorunda.
Doğru.
Başlangıçları varsa onları başlatan, yani yoktan var eden bir sebep, bir yaratıcı olmalı. İşte yazar bu yaratıcının Allah olduğunu söylüyor.
Yani doğrudan gözlemden yola çıkarak bir sonuca varıyor. Felsefi tartışmalardan çok.
Evet, herkesin görebileceği bir şeye dayanıyor. Her şeyin bir sonu, bir sınırı olduğu gerçeği. Bu da argümanı daha e, ulaşılabilir kılıyor sanki.
Bu mantık bizi bir yaratıcı fikrine getirdi. Ama insanın aklına hemen şu geliyor. Peki ya yaratıcı? O da sınırlı değil mi? O nereden geldi? Hani o sonsuz geriye gitme problemi?
Güzel soru. Yazar o noktayı da ele alıyor. Diyor ki, yaratıcının kendisi yaratılmış olamaz.
Neden olamaz?
Çünkü o zaman o da sınırlı olurdu ve onun da bir yaratıcısı gerekirdi. Bu da bizi sonsuz bir yaratıcılar zincirine götürür ki bu mantıksal bir çıkmaz.
Tamam, başkası yaratmış olamaz. Peki kendi kendini yaratmış olabilir mi?
O da mantıken imkansız. Bir şeyin var olmadan önce kendisini yaratması düşünülemez. Var olmayan bir şey nasıl eyleme geçebilir ki?
Doğru.
İşte bu yüzden yaratıcının ezeli yani başlangıçsız, ebedi yani sonsuz ve varlığının kendinden olması gerektiğini söylüyor. Yani vacip olması gerektiğini.
Vacip. Yani var olmak için başka hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, varlığı zorunlu ve kendinden olan.
Aynen öyle. Onu yaratılmış her şeyden ayıran temel özellik bu. Varlığı başka bir şeye bağlı değil. Tam tersi her şeyin varlığı ona bağlı.
Anlıyorum. Bu mantıksal çıkarımdan sonra tekrar gözleme mi dönüyor?
Evet, bu soyut çıkarımı yaptıktan sonra diyor ki aslında bu yaratıcının kanıtları her yerde. Öyle çok uzağa gitmeye gerek yok.
Nerede mesela?
Evrendeki herhangi bir şeye bakmak yeterli diyor. Göklerin ve yerin yaratılışına bak, geceyle gündüzün peş peşe gelişine.
Dillerimizin, renklerimizin farklılığına?
Aynen, bunların hepsi onun varlığına, birliğine birer işaret, birer delil. Metinde de zaten Kur'an'dan ayetler veriyor. Ali İmran yüz doksan, Rum yirmi iki gibi.
Yani Kur'an'ın da insanı sürekli bu deliller üzerinde düşünmeye çağırdığını belirtiyor.
Kesinlikle, gözlem ve akıl yürütme yani.
Peki, bu bayağı temel ve felsefi bir konu gibi duran Yaradan'ın varlığı meselesini, en başta konuştuğumuz o Ra'd suresindeki nefsindekini değiştirmeyle nasıl bağlıyor? Bu akide, o içsel dönüşümü nasıl sağlıyor yazara göre?
Bağlantı çok net aslında. Yazar için insanın veya toplumun durumunu değiştirmenin yolu Önce iç dünyasını, yani hayata bakışını, temel inançlarını, hani ayetteki nefsindekini değiştirmekten geçiyor.
Tamam.
İşte bu akıl yürütmeyle, gözlemle ulaşılan sağlam yaradan inancı, yani akide, hayatın anlamı ve amacına dair doğru bir mefhum, yani doğru bir kavrayış oluşturmanın temeli oluyor.
Yani temel sağlamsa üzerine kurulacak yapı da sağlam olur gibi mi?
Aynen öyle. Yanlış veya çürük bir temel üzerine bina kuramazsın. Sağlam bir akide olmadan da doğru bir hayat düzeni, dolayısıyla gerçek bir ilerleme mümkün değil yazarın sisteminde. Bu akide tüm sistemin fikri kaidesi oluyor, düşünsel omurgası yani.
Anlıyorum. Her şey dönüp dolaşıp varoluşa dair bu temel düğümün akılla çözülmesine ve sağlam bir inanç temeline dayanıyor.
Kesinlikle. Özetle, Nahbahani'nin yol haritası şu. Gördüğümüz dünyanın ve içindeki her şeyin apaçık sınırlılığından başla, mantığını kullanarak sınırsız, ezeli ve her şeyin kaynağı olan bir yaratıcının varlığını aklen kabul et.
Ve bu temel kabul, yani akide, onun sunacağı tüm sistemin başlangıç noktası oluyor.
En sağlam temel taşı, evet.
Metnin son bir vurgusu vardı. Bu inancın sadece mantıksal değil, aynı zamanda akla kanaat ve kalbe güven veren bir yapıda olması gerektiği. Bu da önemli.
Evet, yani sadece zihinsel bir egzersiz değil, aynı zamanda içsel bir tatmin de sağlamalı.
Belki de dinleyicimiz için son bir düşünce. Yazarın dediği gibi, etrafımızdaki şeylerin sınırlılığını düşünmek bir eşyanın ömrünü, kendi bilgimizin sınırlarını, enerjimizin limitlerini, senin kendi varoluşsal sorularına nasıl bir cevap verebilir? Veya nasıl yeni sorular sordurabilir?
Güzel bir nokta. Bu başlangıç noktası farklı bakış açıları içinde bir kapı aralayabilir belki de. Ne dersin?
Kesinlikle. Sanırım bu metnin bize bıraktığı açık uçlu bir davet.